Murat Muratoğlu'nun köşe yazısı. Başlık, Borc-u Memnu, Varlık Fonu. Türkiye'nin boyunu aşan borcu varken varlık borcu ödemeyip varlık fonu kurup para biriktirmeye çalışması ne kadar mantıklı? Haliyle bu işte ya bir terslik var ya da niyetleri farklı. Türkiye Cumhuriyeti borçlanmalarını hazine üzerinden yapar ve belirlenmiş limitlere uymak zorundadır. Ülkeyi yönetsen bile borçlanamazsın kafana göre. İşte varlık fonu dedikleri kör borç kuyusu mevcut limitlerin ötesinde borçlanmak için kuruldu. İlk günden beri derdi buydu. TBMM ve Sayıştay denetimi dışında tutulması nedeniyle hesap verilmiyor, istediği gibi takılıyor. Fon yönetimi dilediğince, keyfine göre borçlansın, gelecek nesillere varlık yerine borç bıraksın. Tıpkı yap işlet devret modeli gibi. Bugünü kurtarmak varken yarınları mı düşünecek sanki? Varlık Fonu 2016 yılında kuruldu. Başına Mehmet Bostan getirildi. Dakika 1, gol 1, Varlık Fonu dolandırıldı. Mehmet Bostan, Varlık Fonu'na sözde 25 milyar dolarlık bir fon sağlama anlaşması yaptı. Bu iş için 25 milyon dolarlık komisyon ödendi. Parayı örtülü ödenekten zamanın başbakanı Binali Yıldırım yolladı. Bırak 25 milyar doları, 25 dirhem gelmedi tabii. Ödenen 25 milyon dolar da hacca gitti. Kim bilir fonda daha neler döndü, kimler nasıl ne kadar yedi? Bilemiyoruz ki. Varlık fonuna 7 farklı sektörden 31 şirket, 2 lisans ve taşınmazlardan oluşan Türkiye'nin en değerli şirketleri, kupon arsaları, otelleri devredildi. Hatta at yarışı düzenleme ve bahis toplama yetkisi dahi. Yetmedi, Türkiye'nin en büyük altın madenleri de Varlık Fonu'nun kontrolüne geçti. Şirketlerin çoğu tel tel dökülüyorlar o günden beri. Karlı olanlar bile yıllardır zarara girdi. Türkiye'nin fonu büyütebilecek ne döviz fazlası var ne de birikimi. Kimse babasının hayrına borç vermez. Oysa harcayabilmek için para bulması gerekiyor. Haliyle insan, varlık bu işin neresinde, diye merak ediyor. Bu yılın ilk aylarında gerçekleştirdiği %8 faizli 500 milyon dolarlık tahvil ihracıyla yaptığı borçlanmanın ardından şimdi de, İslami tahvil, ihraç ederek 500 milyon dolar yeni borçlanmaya gidiyor. Teminat olarak ne gösterilecek? Türk Hava Yolları mı, Turkcell mi, Türk Telekom mu, Eti Maden mi, BOTAŞ mı, Çaykur mu? Alınan borç nereye kullanılacak? Belli ki yine ticari sır olacak. Sahi fon kurulduğundan beri ne yaptı? Tam olarak bilen yok. İstanbul Finans Merkezi denen yarım kalmış inşaatı satın alıp tamamlanması için Emlak Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na devretti.
Duyumlara göre pazarlıklarda Araplara satışı masada. Alırlar mı? Kuvvetle muhtemel maliyetinin altına, kelepir fiyatına. Varlık Fonu, Borsa İstanbul ve Güneş Sigorta Ortaklığından çıkmak isteyen yabancı yatırımcıların payını da aldı. Borsa daha düşmesin, ekonomi kötü görünmesin diye spekülatör gibi serbest piyasaya müdahale edip hisse senedi alması dışında bulamadım başka icraatını. Tabii en önemlisi yokluğun adını varlık yapmaları. Bu yazı Murat Muratoğlu'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?